Hocam Bilir kanalından herkese merhaba. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik sınavı modül bir ölçme ve değerlendirme birinci testle devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Evet. Evet değerli arkadaşlar, birinci soruyla başlıyoruz ve on sorumuz var. Cevapları e, videonun sonunda verdim sizlere. Hep birlikte sırayla cevaplayalım. Evet, birinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi farklılaştırılmış öğretim yaklaşımı temsilcilerinden biri değildir? A. Piaget, B. Vygotsky, C. Gardner, D. Gregory. Biraz düşünme payı verelim. Beraberce cevaplamış olalım. Evet, farklılaşmış öğretim yaklaşım temsilcilerden olan Piaget, Vygotsky ve Gardner'dır. Dolayısıyla D şıkkında Gregory bu temsilcilerden biri değildir. Cevabımız D şıkkı diyoruz. İkinci sorumuz Bloom'un taksonomisinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? A. Hatırlama ve analiz. B. Kavrama ve uygulama ve değerlendirme. D. Veri ve çözüm. B şıkkımız e, biraz eksik çıkmış herhalde. Orayı yanlışlıkla silmiş olabiliriz. Evet değerli arkadaşlar, cevabımız veri ve çözüm olacak. Yani ikinci sorumuzun cevabı Denizli şıkkı diyoruz. Üçüncü sorumuz bilişsel gelişim kavramı teoremini ortaya koyan bilim insanı kimdir? Bilişsel gelişim kavramı teoremi. A. Vygotsky, B. Gardner, C. Piaget, D. Bloom. Evet, bildiğiniz üzere cevabımız bilişsel gelişim kavramı teoremini ortaya koyan bilim insanı Piaget'dir. Cevabımız C şıkkı olacak. Dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi farklılaştırılmış öğretimde kullanılan yöntem ve tekniklerden biri değildir? A. İstasyon, B. Merkezler, C. Öğrenme ajandaları, D. Karmaşık eğitim. Baktığımızda farklılaşmış öğretimde kullanılan yöntem ve tekniklerden olmayan karmaşık eğitim, yani D şıkkıdır değerli arkadaşlar. İstasyon, merkez ve öğrenme ajandaları bu yöntem ve tekniklerden sayılar, sayılabilir. Evet, beşinci sorumuz Latince yarış alanı ve yarış anlamında yola çıkarak eğitim programını çocuk ve gençlerin yetişkin yaşamında yapılması gereken şeyleri iyice yapmaları ve deneyimlemeleri gereken şeylerin toplamı biçiminde ele alan bilim insanı kimdir? A. Posner, B. English, C. Bobbitt, D. Taylor.
Şıklara baktığımızda cevap hemen çıkıyor. Yani C. Bobbitt bu bilim insanıdır diyoruz. Altıncı sorumuz eğitim programını yetişek kavramını kullanarak açıklamaktadır ve yetişeyi belli öğrencileri belli bir zaman süreci içerisinde yetiştirmeye yönelik düzenli eğitim durumlarının tümü olarak tanımlayan Türk bilim insanı kimdir? A. Varış, B. Ertürk, C. Sönmez, D. Selçuk. Evet, yetişek kavramını belli öğrencilerin belli bir zaman süreci içerisinde yetiştirmeye yönelik düzenli eğitim durumlarının tüm olarak tanımlayan insan Türk bilim insanı Ertürk olacaktır. Yani altın sorumuzun cevabı B. Bursa şıkkı diyoruz. Yedinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi program türlerinden birisi değildir? A. Resmi program ve desteklenen program. B. Uygulamadaki program ve örtük program. C. İhmal edilen program ve ekstra program. D. Yatırım program ve geri dönüşüm program. Evet, program türlerine baktığımızda şıklardan birisi sırıtıyor. Yani bunlardan biri değil. Cevabımız D şıkkı yatırım program ve geri dönüşüm program olacak. Denizli şıkkı diyoruz. Evet, sekizinci sorumuza bakalım. Program değerlendirme sürecinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? A. Planlama, B. Sentez, C. Uygulama, D. Değerlendirme. Evet, program değerlendirme sürecinde planlama, uygulama ve değerlendirmenin olduğunu biliyoruz. Bunlardan biri olmayan sentezdir değerli arkadaşlar. sekizinci sorumuzun cevabı B. Bursa sentez olacak. Dokuzuncu sorumuz proje yönteminin bireysel uygulanan şeklidir. Öğrenci kendi projesini kendi seçer. üç altı haftalık sürede tamamlar. Özellikleri verilen farklılaştırılmış öğretimde kullanılan yöntem aşağıdakilerden hangisidir? A. Yörünge çalışmaları, B. Giriş noktaları, C. Öğrenme sözleşmesi, D. Katlı öğretim. Evet, baktığımızda burada özellikleri verilen farklılaştırılmış öğretimde kullanılan yöntem yörünge çalışmaları olacaktır. Cevabımız dokuz Adana diyoruz. Gelelim son sorumuza. Farklılaştırılmış öğretimde değerlendirme süreçleri ne zaman yapılmaz? A. Öğretimin başında, B. Öğretim sırasında, C. Öğretim sonunda, D. Ünite sonunda. Evet, burada da bariz bir şık sırıtıyor. Hemen cevabı bulduğunuzu farz ediyorum. A. Öğretimin başında, B. Öğretim sırasında ve sonunda bunlar öğretimde değerlendirme süreçleri arasında yer alır. Fakat D şıkkı ünite sonunda bu değerlendirme süreçlerinden biri değildir diyoruz. onuncu sorumuz D şıkkı. Evet değerli arkadaşlar, cevaplarımız da burada. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Bir dahaki videomuzda sınavlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.